Mafya Babişkosu Sedat Peker, hepinizi teker teker. Evet arkadaşlar, mafya savaşlarına mı gidiyoruz? Aman Allah'ım tanrışkom. Erdoğan kimi aradı? O gizli telefonda neler konuşuldu? Efendim, bahis borsası neler oluyor? Türk futbolu ortadan ikiye cırılıyor. Hepsi ve daha fazlası. Haberlere geçiyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, Happy puanını kullanmayı unutma. Takip edersen seviniriz. 200 bin olmak için takip etmeniz gerekiyor. Haberler gelsin.
İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni bir yorum. Paylaşırsan der mutlu olurum. Fazla gevezeliğe gerek yok diyorum. Sizlere fakirle baş başa.
MHP lideri Devlet Bahçeli. Kaçın. Ola kardeş. Vallahi sizi ben bile koruyamam. Dedi mi demedi mi? 2 haftadır sosyal medyanın gündeminde bu haber var. Mafya babişkolarına kaçın talimatı kıymetli büyüğümüz Sayın Saygıdeğer Devlet Bahçeli'den mi geldi? Kıymetli büyüğümüz, kendisi kadar kıymetli olan Alaaddin Çakıcı Beyefendi ve Kürşat Yılmaz Beyefendi'ye ola kaçın. Vallahi mı dedi? Tabii ki sosyal medya karıştı. Nasıl ya? Onlar mafya babişkosu ya. Onlar nasıl kaçar ya? Yok böyle bir şey diyenler var. Biz bu haberi yaptık diye yorumlarda bizi tehdit edenler var. Seni şöyle yaparız, seni böyle yaparız. Al sana yaparsın. <laughs> Haber sunmak da mı suç? Neyse. Evet arkadaşlar. Özellikle kaçtılar mı, çıktılar mı bu tartışılıyor. Biz size kaynağından bilgi verdik. Bak o kadar geri zekalı aptallar var ki. Yani ben onların yaşamasını istemiyorum. Boşuna oksijen israfı. Vallahi boşuna oksijen israfı. Ben bir video çekiyorum ve diyorum ki arkadaşlar, Kürşat Yılmaz'la Alaaddin Çakıcı'nın kaçtığına dair haberler var. YouTube'dayız. Bunların gerçek olup olmadığını anlatıyorum. Buyurun diyorum. YouTube videomuza hikayede link var diyorum. Mal onun altına yorum yazıyor. Sen diyor sayın büyüğümüz Alaaddin Çakıcı'ya nasıl kaçtı dersin.
Hadi birileri makarna yiyor, onlar düşünemiyor, anlarım. Oğlum sen de mi makarnasın? He? Sen de mi makarnayla kömürü katık olarak kullanıyorsun? Baba derdiniz ne? Bu nasıl bir cehalet? Vallahi. İşte yaşıyorlar anasını satayım. Ne demiştim size? Alaaddin Çakıcı da Kürşat Yılmaz da bu iki kıymetli büyüğümüz kaçmadılar. Onları Türkiye'den kaçıracak bir güç yok dedim. Onlar Türkiye'deler, iş için yurt dışına gittiler dedim. Hatta Alaaddin Çakıcı Bey'in Kıbrıs'ta olduğuna dair bir haber geldi. Türkiye'ye de bir hafta içerisinde döneceğim dedi. Benim aldığım bilgi bu dedim. Biz de kendi çapımızda deriniz yani. Bakmayın adımızın fakir olduğuna. <laughs> Yani sonuçta bizim de tanıdığımız 3-5 mafya babişkosu var sonuçta. Yani lan bir tesbih mesbih bir şey alsaydım. Racon kesiyoruz, tesbihimiz yok baba yani. Neyse işte baba durum bu. Sonuç Alaaddin Çakıcı Abant yolunda mı, Çanakkale yolunda mı bir yerde fotoğraf çektirmiş. Şu mesajı vermiş: ben buradayım. Götüne güvenen gelsin. Ben buradayım, götüne güvenen gelsin. Baba, baba, baba yapıştırıyor. Anladın mı kardeşim? Anladın mı? Olay bu. Ben buradayım, kaçmadım. Kaçan diyenler gelsin. Oysa ki biz zaten kaçmadığını, Türkiye'de olduğunu, iş için yurt dışına gidip geldiğini söylemiştik. Ama siz şu kulak dediğimiz şeyle dinlemeyi değil de göt dediğimiz şeyle dinlemeyi tercih ettiğiniz için siz derken sizden bahsetmiyorum, o zatlardan bahsediyorum. Anlayamıyorlar.
Belediye başkanı kendi taşınmazlarına, kendi benzinliğine komşu iki belediye arsasını kendi arsalarıyla takas ediyor. 538 metrekare arsa veriyor. Bunun karşılığında 4200 metrekare arsa alıyor. Akıl alacak gibi değil. Manisa'nın Gölmarmara ilçesi 31 Mart yerel seçimlerinden sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmişti. Belediye başkanı değişmişti ve Sayıştay'ın 2024 raporları açıklandı. Sayıştay 2024 raporlarında Gölmarmara Belediyesi'nde çok önemli bir bulguya yer vermiş. Buna göre 2024 yılında Adalet ve Kalkınma Partili Belediye Başkanı Kamil Öz'ün görevde olduğu dönemde belediye başkanı kendi arsalarıyla belediyenin arsalarını takas etmiş. Ama ne takas? Başkan kendisine ait toplamda 538 metrekare arsayı belediyenin 3 parsel üzerinde 4200 metrekare arsasıyla takas etmiş. Sayıştay raporuna göre başkanın arsaları metrekaresi 6000 liradan değerlendirilirken belediyenin şu anda Gölmarmara'nın en kıymetli arazileri olan, birazdan göstereceğim, belediyenin arsaları 700 liradan, yani tarla parasına değer biçilmiş. Ve arada çok ciddi bir fark var.
Çok ciddi bir kamu zararı var. Zaten Sayıştay da şunu söylüyor. Öncelikle bir belediye başkanı görev süresi içerisinde bu tip bir trampada bulunamaz. Bu hukuka aykırı. Ayrıca aradaki bu kadar fiyat farkının olması hayatın olağan akışına aykırıdır diyor. Trampa işleminin bir an önce bozulması, ortadan kalkması ve sorumlular hakkında da hukuki süreçlerin başlatılması gereklidir diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtikten sonra Gölmarmara Belediyesi, Belediye Başkanımız Cem Aykan bununla alakalı girişimde bulunmuş, bir suç duyurusunda bulunmuş. Ama o günden bugüne kadar da herhangi bir işlem yapılmamış. Şimdi söz konusu arsalar, belediye arsaları ve başkanın arsaları. Kırmızıyla işaretli olan arsalar bunlar belediyenin arsaları. Maviyle işaretli olan arsalar ise belediye başkanının şahsına ait olan veyahut da şirketine ait olan arsalar. Şimdi şu iki arsa yaklaşık 1900'er metrekare olan şu iki arsa Gölmarmara'nın girişinde ve Gölmarmara'nın en kıymetli taşınmazları. Ve bunlara 700 lira fiyat biçmişler, bedel biçmişler Trampa'da. El insaf, el insaf. Bu iki arsanın bir de şöyle bir özelliği var. Şurada görmüş olduğunuz Gölmarmara'nın girişinde, Akhisar tarafından girişinde görmüş olduğunuz bu en kıymetli arsa taşınmazın hemen dibinde belediye başkanının kendi taşınmazı var. Burada da aynı şekilde belediye başkanının kendi benzinliği var. Yani belediye başkanı kendi taşınmazlarına, kendi benzinliğine komşu iki belediye arsasını kendi arsalarıyla takas ediyor. 538 metrekare arsa veriyor. Bunun karşılığında 4200 metrekare arsa alıyor. Akıl alacak gibi değil.
Tabii ki arkadaşlar burada Alaaddin Çakıcı kaçtıysa, Kürşat Yılmaz kaçtıysa Sedat Peker geliyor mu diye bir haber sosyal medyada yayılmaya başladı. Sözde Sedat Peker'in adamları işte Kürşat Yılmaz ve Alaaddin Çakıcı'dan onlar yurt dışına kaçmışlar ya, kalan yerlere çökme gibi bir hamle yapacaklarmış ya da yapmışlar. Yarın öbürsü gün belki ilerleyen günlerde mafya savaşları, çatışmaları olabilir tarzında haberler. Kesinlikle yalan, böyle bir şey yok. Sedat Peker tayfasını da aradım. O tarafta da bilgi geliyor. Biz kendi yerlerimizi hiçbir zaman kaybetmedik. Kalkıp da el alemin yerine çökecek değiliz. Biz hayır yapıyoruz. Hayır yolunda yarışıyoruz. Bu tarz yalan haberlere inanmayın. Tamam mı arkadaşlar? Hani ben önden haberi vereyim size. Kaynağından bilgi gelir bana her zaman. Haberiniz olsun, sonra demedi demeyin. Bu arada Ali Koç'un bağ evini Sedat Peker'in adamları mı bombaladı? Fenerbahçe'nin eski başkanı, Türkiye'nin ileri gelenlerinden Koç ailesinin Ali Koç'un bağ evinde bombalı saldırı tarzında bir haber. İşte patladı, patlama oldu, şu oldu, bu oldu.
Bir, o Ali Koç, o Ali Koç değil. İki, ne Sedat Peker ne de Sedat Peker'in adamlar. Gaz sızıntısından tüp patlamış. O Ali Koç da o köydeki Ali Koç ismindeki bir adam. Fenerbahçe'nin başkanıyla alakası yok. <laughs> Lan oğlum. Lan gerizekalılar. <laughs> Ayak tarak kemiğinize it ostursun. Oğlum bu ne biçim haber lan? <laughs> Sedat Peker'in adamları Ali Koç'un bağ evini bombaladı. Ele habere bak ya. Ya sabır tanrım. Tanrı Zeus, Afrodit, Poseidon. Evet sendeyim. Gönder. Ver coşkuyu. Ver o. Fenerbahçe oley. Fener. Orospu çocuğu hakeme. Onun bunun çocuğu. He? Ağzını burnunu kıracağım. Dövecektin, ağzını burnunu kıracaktın o. Şerefsiz ya. Dünkü maç neydi ya? Dünkü maç neydi ya? Ya adamın... Ya... Allah rızası için sahibinden satılık El Nesri. Yani 10 tane mandal bir tane çamaşır leğenine verin gitsin. Ver baba ver. Ver baba. Bak ver. Yemin ediyorum rahatlayacaksın. Bak yemin ediyorum rahatlayacaksın. Ver. Ver gitsin. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi ya. Ya gitmiş amatörden kaleciyi bulmuşlar. Pizzenin kalesine, pizza mıdır, pizza midir ne poktur. Adamların kalesine koymuşlar. Ya adam amatördeki kaleci gibi elinden sürekli topu kaçırıyor. Tek hamlede topu tutamıyor. Bizimki gitmiş üzerine vuruyor ya. Allah oğlum. Neyse. Neyse. Ondan sonra son dakikadaki penaltıyı vermiyor hakem. Ondan öncesinde de işte Duran emmi çekmiş. Biz bir tek ona kaldık. Koskoca Fenerbahçe kaldık şeye. Penaltı pozisyonuna. Sen ver kardeşim. Belki adam bahis oynadı. Para kazanmasın mı kardeş? O ekmek yemesin mi? He? Sen ona gelene kadar atacaktın. 3 tane %100'lük gol pozisyonunun 3'ünü de atama. İlk kornelin 63. dakikada. İlk kornel 63. dakikada. Kaleye şutun yok lan. İlk yarıda doğru düzgün kaleye şutun yok. El Nesri'nin yüz yüze kaçırdığından başka yok. Sinirden konuşamıyorum ya. La havle ve la kuvvete illa billahi. Konu niye buraya geldi lan? Neyse. Demek ki bilinçaltımı rahatsız etmiş. Bilinçaltımı rahatsız edene kadar sizi rahatsız etsin.
O hakemi bulun bana. O hakemi bulun. Ha bu arada hakemden konu açılmışken biliyorsunuz arkadaşlar ne demiştik hakemlerle ilgili? Zorbay Küçük'le ilgili bir haber yapmıştım. Kesinlikle Zorbay Küçük bu konuda aklanacak bahis muhabbetinden dolayı rahat olun demiştim. Olayı da size anlatmıştım. Ben size nasıl anlattıysam birebir Zorbay Küçük'le ilgili iddiaların benim söylediklerimin aynısını açıkladılar. Haber kaynağım doğruymuş. Size doğru bilgiyi vermiş miyim? Vermişim. Yani Zorbay Küçük'ün bahisle bu tarz şeylerle işi yokmuş. Come on baby. Okay. Oldu mu? Size doğru bilgiyi veririm. Bu konulara girersem direkt kaynağından haber gelir bana. Ama ben bu konulara girmek istemiyorum. Niye? Bu ülke için değmez. Yani zaten hiçbir şey yapmadığım halde mahkeme mahkeme geziyorum. İfade ifade. Bir de gerçekten bu konulara girecek olsam ya bana ne kardeşim ya. Bana ne ya. Ama arada <laughs> gerçekten istedim mi yaparım tabii ki. Bu da sizi sevdiğimden. Hadi kıymetimi bilin. Hadi kıymet. <laughs>
Sayın Numan Kurtulmuş, biz sizi geçmişinize bakarak, geçmişteki sözlerinize bakarak biraz akıllı, sağduyulu bir insan olarak bilirdik. Şu an bu sürece karşı çıkanları çakallar diye nitelendirmenizin aynısını size iade ediyorum. O tür sözlerin sahibine yakışacağını söylemek isterim. Kimse kusura bakmasın. Bu sürecin bir ihanet süreci olduğunu daha önce gördük, yaşadık. Bu süreç bir sahte, bir suni Amerika ve İsrail'in ortaya koyduğu, bizi de ortak ettiği bir sahte barış süreci. Nerede silah bıraktılar? Nerede teslim oldular? Gösterin bana. Şu an bir tane terörist silahıyla beraber gelip size teslim oldu mu? Birisi gelip size altta üstte yönetici olarak, yöneticisi olarak, militan olarak, delikanlı olarak gelip bizim yaptığımız yanlış oldu. Özür dileriz Türk milletinden, Kürdünden, Türk'ünden özür dileriz dedi mi? Demedi. Ya silahlarla birlikte geriye çekildiler. Birisi Irak kuzeyinde, birisi Suriye'nin kuzeyinde bize doğru silahlar dürtmüş vaziyetteler.
Tabii arkadaşlar bahis muhabbeti hazır konusu açılmışken başta Eyüp Spor Başkanı olmak üzere Kasımpaşa'nın eski başkanı mıydı? Fatih Saraç. Alo Fatih, ne haber, ne yapıyorsun? Alo Fatih. Heh. Bu ikisi, iki başkan gözaltına alınmıştı. Fatih Saraç ifade verdi, çıktı. Eyüpspor'un başkanı hala duruyor.
Yani ben bu haberi yaparken daha ifadesi bitti, serbest kaldı falan tarzında bir haber duyamadım. Bunun dışında bazı hakemlerin gözaltına alındığına dair bilgiler var. Belli başlı maçlar var. Fenerbahçe, Çaykur Rize falan bir sürü maçların listeleri var arkadaşlar. Bu maçlarla ilgili işte önceki sezonlar veya bu sezonlar hangi sezonda oynandıysa şey olacak. İşte bunlar araştırılacak. Bahis oynanmış mı, oynanmamış mı? Baba siz hakemleri niye gözaltına aldınız? Bahis oynadığı için. Bu maçları da yayınlamışsınız. Kim yayınladı bilmiyorum. Yani bu maçlarda bahis oynanmış. Şimdi bu hakemler bu maçlar için bahis oynadıysa ve kazandılarsa otomatikmen o maça da etki etmişlerdir. Çünkü o maçı yöneten hakemler de bu hakemler değil mi? Heh? Değil mi yani? Başkaları üzerinden mi oynattılar acaba? İşin sonunda gene mi kazandılar? Tam burada da bir şike dönmüş. Yani bahis dönmüş şike derken. Otomatikmen bu geçen seneyle alakalıysa geçen senenin şampiyonunu, ondan önceki seneyle alakalıysa ondan önceki senenin şampiyonunu, ondan önceki seneyle alakalıysa ondan önceki senenin şampiyonunu etkiler. İkinciyi etkiler, üçüncüyü etkiler. Niye? Adam belki Şampiyonlar Ligi'ne gidecekti. Oradan 3-5 kuruş kasasına para gelecekti. Belki üçüncü olacaktı, dördüncü olacaktı. Kurallardan gidecekti. Yani konferans ligine gidenler olacaktı. Yani sallıyorum mesela şu an aklıma geldi. Sarıyer Spor değil de ne bileyim Güngören Belediye Spor gidecekti ama Sarıyer gitti mesela. Sallıyorum. Konuyla alakası yok. Şimdi Süper Lig'den bir takım söylesem diyecekler ki abi ne alakası var? Bari hiçbir olmayan ya da farklı liglerden takımları söyleyeyim de <laughs> osuruğumdan nem kapmasınlar. Bunların sağı solu belli olmaz. O yüzden son 5 senenin şampiyonluğu, birinciliği, ikinciliği bunların tamamı etkiler. Etkilenmeli de. Sadece şampiyonluğa değil. İkinciyle, üçüncüyle, dördüncüyle, beşinciyle bununla da alakalı. Hatta ligden düşen takımlarla da alakalı. Tamam mı kardeşim? O son 5 sezonda ligden düşen takımlar. Bu takımlarla ilgili bahis oynanmış mı, oynanmamış mı? Ligden düşmelerine sebep olunmuş mu, olunmamış mı? Bunların tamamı araştırılmalı. Araştırırlar mı? Yorumlarda buluşalım. Hı? Araştırırlar mı? Ben düşünmüyorum şahsen. Bir iki kişiyi daha gözaltına alacaklar. Ondan sonra Olayın üstünü kapatacaklar. Yaz bir kenara. Ha, olayın üstü nasıl kapanır? Şöyle kapanır arkadaşlar. Önemli bir olay olur. Mesela bir bakmışızdır abi, Özgür Özel'in dokunulmazlığı kalkmış. Özgür Özel'in dokunulmazlığı kalktı. Özgür Özel ve 12 tane milletvekili için fezleke hazırlanmış. Hepsini birden bir gecede topladılar nezarete. Ne bahis kalır, ne Alaaddin Çakıcı kalır, ne mafya kalır, ne şirketlere el koyma kalır, hiçbir şey kalmaz. Hepsinin üstünü hop örterler. Hatta bir bakmışsın baba, o gün, o hafta Özgür Özel'in gözaltına alınma muhabbetinden işte sabah diyelim ki heyet İmralı'ya gitti Öcalan'ın yanına. Öcalan'ı ziyarete Numan Kurtulmuş. Biz işte bunlar bir toplanıyorlar ya. Ne? İmralı ekibi miydi? Ne ekibiydi? Barış ekibi miydi? He. Toplanıyorlar. Eğer komisyon şey yaparsa, komisyon onaylarsa İmralı'ya gidilecek. Öcalan'ın görüşü sorulacak. Tamam mı? Bakmışsınız baba sabah İmralı'ya gittiler. Öcalan'a görüşü soruldu. Akşam işte Sedat Peker beni andı. Bundan ona selam olsun. Özgür Özel gözaltına alındı. İşte dokunulmazlığı kalktı falan filan. Olur mu? Olabilir. Olmaz diyemeyiz arkadaşlar. Burası Türkiye. Tabii ki dönüp şu soruyu sormamız lazım. Yani ne diyeceksiniz? Hani Trump'ın işte Sayın Reisimiz Amerika'ya gittiğinde Hakan Fidan'a, İçişleri Dışişleri Bakanlarına falan onlara ne demiştin? Ne diye hitap etmişti? Hani böyle bakıp karşıdan böyle 250 tane Boeing satmış, kâra geçmiş ülke başbakanı, cumhurbaşkanı gibi böyle bakıyordu ya. Ha. Öcalan da size öyle mi bakacak? Hı? Ne soracaksınız mesela Öcalan'a? Sayın Öcalan, he can, canan öleyim, buyur. Sayın büyüğümüz, tabii efendim size Devlet Bahçeli beyefendinin selamını getirdim. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Efendim sizin de görüşlerinizi almak için geldik. Yani şimdi ne diyorsunuz? Vallahi kardeşim Bahçeli beni meclise çağırdı. Siz ayağıma kadar geldiniz. Vallahi ne şeker vardır ne baklava. Verdiği zaten bir bardak çaydır lo. Hele getirin, hele getirin içsinler ha. Tabi oradan çaylar geliyor.
<laughs> Apo koğuş ağası gibi almış eline tesbih. Bunları dinliyor. <laughs> Hele sorun hele. Hele. Feodal yapı. <laughs> Kürt sorunu. <laughs> Ya hele düştüğümüz duruma bak ya. Cezaevindeki adama gideceğiz, akıl soracağız. Görüşünü alacağız cezaevindeki adamın. Ne buyuruyorsunuz? Yani adamın yanına zaten giden gidene o kadar avukat gidiyor, ailesi gidiyor, DEM Partili milletvekilleri gidiyor. Her gittiklerinde illaki bilgilerle geliyorlar. Onlar oradayken başlarında zaten MİT'i de vardır, istihbaratı da vardır. Herkes vardır. Zaten bilgi geliyor. Biz şimdi buradan kalkıp gideceğiz. Abi hele buyur Canan Ölüm. Vallahi hoş gelmişsiniz. Sefera, numan, Canan öyle mi? Yaşlanmışsınız ha. Vallahi bana burada çok iyi bakıyorsun. <laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Evet arkadaşlar. Haberlerimizin sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gidiyorsa arkadaşlarınızı kanalımıza davet edin. Videolarımızı arkadaşlarınıza gönderin. Facebook, Twitter, Instagram'da videolarımızı paylaşın. Paylaşın ki bu kanalın takipçi sayısı 200 bini bir an önce geçsin.
Başından beri söylediğimiz yargıda çifte standart olmaması, muhalefete ayrı hukuk, iktidara ayrı hukuk uygulanmaması yönündedir. Hatta burada Sayın İmamoğlu'nun tarafını tutuyorsunuz, efendim CHP tarafında yer alıyorsunuz demeye kalktılar. Burada mesele Sayın İmamoğlu meselesi veya CHP meselesi değil, çifte standardın olmaması ve biraz önce de üzerine basarak vurguladığım gibi yargıda adaletin olması. Yani neyi kastediyorum? Efendim siz bu kadar AK Parti belediyesi ve 20 seneden beri binlerce belediye bu kadar işlemleri var. Bunların hiçbirinde bir usulsüzlük yok. Bunların hiçbirisinde bir yolsuzluk yok. Bütün yolsuzluklar, bütün usulsüzlükler muhalefet partilerinin belediyelerindedir görüntüsüyle giderseniz bu zaten hayatın olağan akışına aykırı bir durumdur. Özellikle de anketlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde çıkan isimlere yönelik bu işlemler yapılıyorsa buradan yine ayrıca bir şüphe daha duymakta haklıyız. Kendi belediye başkanınızın 90 tane dosyası var. Hepsine takipsizlik çıkıyor. Diğer taraftan muhalefete gelince hayır alacağım, hem de tutuklu yargılayacağım. Hem de özellikle biraz önce söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanlığı anketlerde geçebilen, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kazanma ihtimali olan isimlerle ilgili bunların yürütülmesi gerçekten de şüphelerimizi arttırıyor. Tabii gazeteci arkadaşlarımız neyle suçlanacak, iddia nedir bunları bilmiyorum ayrıntısını ama olaya başından ve yukarıdan baktığımızda Bu tabloyu görüyoruz. Muhalefete ayrı hukuk, iktidara ayrı hukuk uygulandığı görüşündeyim. Bir suç örgütü tanımlanıyor, bir isim ortaya çıkıyor. Bu isim rüşvet vermiş, rüşvet almış, her neyse usulsüzlük yapmış. Bu isim CHP'li belediyelerle de çalışmış, AK Partili belediyelerle de çalışmış. AK Partili belediyelerle ilgili olan işlemlerine hiçbir adım atmayalım. CHP ile olan işlemleriyle ilgili adım atalım dediğiniz zaman dediğim gibi bir çifte standart.